Merhabalar herkese. Bugünkü podcast konuğum Ali Taşar. Ali bir gıda işletmesinde, şirketinde, Türkiye'de ulusal bir markada satış müdürlüğü yapıyor. Ve Ali girişimcilikte satış üzerine, satış ve pazarlama üzerine bir sohbet etmeyi planlıyoruz. Şimdi öncelikle ben Ali'ye hoş geldin diyorum ve Ali Ali'den biraz kendisini tanıtmasını istiyorum. Merhaba Ali, hoş geldin.
Merhaba Yılmaz, hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ederim bu değerli bir sohbetimiz, konuşmamız için, bana zaman ayırdığın için, alan açtığın için teşekkür ederim. Evet, uzun yıllardır satış tarafında, satış destek tarafında, satışın birçok kanalında bulundum. Bulunmaya da devam ediyorum. Şimdi de gıda sektöründe bir firmada uzun yıl, uzun yıllar, dokuz on yıl oldu. Distribütör operasyonları yönetiyorum. Distribütör operasyonlarla beraber de satışı nasıl daha iyi yaparız, nasıl geliştiririz? El birliğiyle beraber, e, distribütörle beraber kafa patlatıyoruz. Daha iyisini arayış yolculuğunda bulunuyoruz.
Ben ağırlıklı olarak bu podcast'i girişimciler için çekiyorum. Girişimcilik süreçlerinde ben kendi yaşadığım sorunları anlatıyorum. Bazen belli konu başlıkları üzerinde çalışıyorum. Onları, onları aktarmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki konu başlığımız da satış ve pazarlama olacak, başta da belirttiğim gibi. Ben ilk soruyla başlamak istiyorum. Girişimci için satış süreci ve satış stratejileri nasıl farklılaşır? Hangi satış yaklaşımları girişimcilerin başarısını arttırabilir? Yani bunu şöyle düşünmek gerekiyor. Kaynaklar biliyorsun büyük firmalardaki gibi geniş de değil. Biraz daha sınırlı. Yani zaman çok önemli. Zamanı çok iyi kullanması lazım. Sence nasıl bir satış stratejileriyle başlamaları gerekiyor girişimcilerin?
Böyle aslında önce ben kendi dilimde satışı tanımlamak istiyorum Yılmaz, müsaadenle. Ben eğitimlerde, ziyaretlerimde, müşteri ziyaretlerimde ve gidip geldiğim yerlerde satışı şöyle ifade ediyorum. Takas olarak ifade ediyorum. Hani personellerime de, müşterilerime de bunu anlatıyorum. Satışın karşılığı değiş tokuş aslında. Eskiden baktığımızda işte bizler örnek veriyorum buğday ekiyorduk. Komşumuz arpa ekiyordu. Bir ihtiyaç vardı. Değerinde, kendi değerimizi değiştiriyorduk aslında. Takas ediyorduk. İşte bir kilo buğday, işte yedi yüz elli gram arpa gibi. Bunu söyledikten sonra da bu stratejileri ve satış stratejisi ve girişimcilikte girişimcilerin satış süreçleri ve stratejileri nasıl olabilire baktığımızda aslında girişimciliğin o arada tam böyle net bir şekilde oluşturulmuş, doğru pazara girmiş olduğunu varsaydığımızda kendilerindeki girişimle karşısındaki değiştirecek olduğu, takas edecek olduğu alanı doğru belirlemeleri çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani herhangi bir e, hizmetin, ürünün ne olduğu önemli girişimcilik aşamasında. E, bu süreçleri de strateji belirlerken de Aslında çoğunlukla butik iş ortaya çıktığını düşünüyorum. Butik işle beraber aslında girişimcilerin satış süreçlerini ve stratejilerini farklılaştıracağını düşünüyorum. Alma verme dengesi burada önemli. Kişinin yapmış olduğu girişimde karşıya ne vereceği, faydasını, yaklaşımlarını ve başarısını arttırmadaki en büyük etkenin bu takas ortamındaki değeri doğru yaratmanın olduğunu düşünüyorum. Burada en büyük etken aslında ortak değişim birimi para. Yani bu paranın karşılığında kişilerin alma verme dengesinde en çok ortaya çıkardığı şey de bulmuş olduğu fayda. Yani girişimci ne fayda sunacak? Girişimden faydalanacak olan müşteri, hizmeti alacak olan kişiler ne faydalanacak? Yani ben bu değeri ver, vermiş olduğum değerin karşılığında e, bende ne gibi etki yaratacak aslında? Bunu e, her iki tarafında sorması gerektiğini düşünüyorum. Hizmet alan da, hizmeti veren de, yani ürünü alan da, ürünü veren, satan da bu doğru değeri ciddi şekilde yaratmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşımlar olarak da yine karşımıza ihtiyaç çıkıyor. İhtiyacı doğru belirlemek gerekiyor ya da hakikaten ihtiyaç doğurmak gerekiyor bazen de. Yani satış tarafında baktığımızda bazen ihtiyaçlar hakikaten o kadar çok ayyuka bir şekilde ortada ki bu ihtiyacın karşılanabileceği bir hizmet, bir ürün bazen olmayabiliyor. Ya da insanlar hakikaten ihtiyacının farkında da olamayabiliyor. Yani öyle bir hizmet sunuyorsun ki ya da öyle bir ürün ortaya çıkartıyorsun ki ya evet olmalı. Ya bu adam büyük olmalı, bunu almalıyız. Yani orada aslında baktığında da o hizmetin ve ürünün değeri artık bazen konuşulmuyor bile. üç lira da olsa, on üç lira da olsa, otuz üç lira da olsa da kabul görüyor.
Aslında konuyla da bağlantılı direkt. Özellikle bu şimdi büyük şirketlerde birçok operasyon değişiyor. Büyük şirketlerde mevcut düzende çalışma düzenlerini değiştiriyor. Satış kanallarını değiştiriyor. Yani eskiden belki bu tarz distribütör kanallı satışlar çoğalmışken çok fazla satış kanalı da açıldığı için işte dijitalde internet siteleridir, işte birçok platform var. İnsanların ürüne erişmesi de daha kolaylaştığı için, ürüne ya da hizmete erişmesi kolaylaştığı için ister istemez firmalarda da birçok stratejik değişiklik oluyor. Aslında bu strateji bu noktadan da değerlendirmek gerekiyor girişimci için.
Evet.
Sence distribütörlük kanallı satışlar halen devam edecek mi? Yani geleneksel pazarlama devam edecek mi? Müşteri ziyaretleri sence eskisi kadar daha hala önemli mi? Biraz da bunları girişimciler tarafından değerlendirelim. Ne dersin? Biraz bunlarla ilgili de bahsedebiliriz.
Evet, distribütör tarafındaki operasyonların ben büyüyeceğini düşünüyorum. Çünkü artık orada bir saç ayağı oluştu. Üretici, operasyon, tüketici. Tüketiciye ulaşmak kısmı da artık bazen maliyetleri dengede tutmak için çok ciddi şekilde şeyi buluyor. Daha minimize maliyetleri ortaya çıkartabiliyor. O saç ayağında in-, şuradaki dijital çağ bazen operasyonların insana dayalılığından çıkartıp sadece makineleşmiş bir satış süreçlerine dönmesine sebep olabiliyor.
Ama ben distribütör operasyonlarının büyüyeceğini kanaat getiriyorum, düşünüyorum. Burada distribütör ciddi şekilde operasyon kaynaklı. Örnek veriyorum, üretici sadece ham madde ve maliyet kaynaklı olarak çalışıyor ve nihai tüketiciye ulaştırılacak olan hizmetin veya ürünün sadece tüketim noktalarından ihtiyacın ürünün alınması noktasında ciddi şekilde bir maliyet operasyon dengesi oluyor. Aslında burada iş ortaklarının sayısı artıyor. E, iş ortaklarının sayısı art, artıkça da sizin üreticinin oradaki sadece doğru ürünü doğru maliyette üretip kendi kaynağını sadece ürün yatırımına kullanıyor. Ancak distribütör operasyonuyla da operasyon kaynağını kullanıyor ve diğer tarafta da nihai tüketiciye ulaşacak olan alanda da örnek veriyorum bir marketin, bakkalın hizmet alanı kullanıyor aslında burada baktığımızda. Aslında daha kaliteli bir ürün hizmet sunumuna fayda sağlıyor buradaki distribütör operasyonları.
Şu da var, onların distribütörün satış kanallarında da daralma yok mu? Özellikle büyük market seçenekleri daha da artmaya başladı. Biliyorsun hani küçük marketler, esnafın öldüğü bir durum yani söz konusu. Böyle bol da, kanallı dağıtım alanı olan, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir ürününüz var Türkiye'de. Bunun satışını sen mesela bir girişimci olsan ilk aşamada distribütör oluşturmaya mı çalışırsın yoksa doğrudan kendini satayım, yani mümkün olduğunca erişeyim mantığına mı ulaşırsın? Bu distribütör ağını çok iyi tanıdığın için soruyorum aslında bu soruyu.
Evet, şöyle orada dağıtım kanalları ciddi şekilde önemli. Yani senin gider kalemine bakmak lazım orada aslında. Yani orada bir iş ortağına ihtiyaç varsa kesinlikle distribütör operasyonu yapmaya ihtiyaç var. Yapmalısınız da aslında. Ama diğer tarafta bir organize olmuş bir ticarette senin orada gider kaynakların yüksek olabilir. Orada ürünü müşteri tutundurma giderin yüksek olabilir. Bu tarafta da operasyonu güçlendireceğin bir iş ortağına ihtiyacın olabilir. Ne demek istiyorum? Burada hizmet verdiğin kanalların farklılaşmasına ihtiyaç olabilir. Bir örnek veriyorum, geleneksel bir hareket eden bir e, alanda hizmet veriyorsan geleneksel bir yapıda operasyona ihtiyacın vardır. Ya da organize olmuş daha komplike bir kanalda operasyon yapmaya ihtiyacın varsa ve oraya hizmet vermek istiyorsan organize olmuş bir kanal e, kanal distribütörü daha yapabilirsin. Aslında orada kanalı doğru belirlemeye ihtiyaç var. Kanalın kastı, kanaldan kastım da şu, aslında müşteri profilinin bulunduğu alan. Burada geleneksel bir yaklaşımla hizmet veren yeri bulduğunda oraya özgü senin personelin, distribütörün, yöneticin, seçecek olduğun, çalıştıracak olduğun insan kimliğin bile, eğitim kimliğin bile bambaşka bir profil oluyor orada. Diğer tarafta da bambaşka bir profil ortaya çıkıyor. Orada aslında profili farklılaştırmak da satış kanallarındaki yaklaşımla doğru müşteriye daha kolay, daha etkin ulaşmanı distribütör aracılığıyla sağlayabilirsin. Bunu uzun yıllardır deneyimliyorum, tecrübe ediyorum. Orada iş ortağının iyi olması önemli. Doğru distribütörle çalışmak birçok süreci kolaylaştırıyor olacak aslında orada. Yani küçük küçük distribütörler bile oluşturulabilir. Neden böyle bir şey söylüyorum? Şimdi girişimciler genellikle daha dar bir hedef kitlesiyle çalışıyor. Aslında işini butik yapma çalışması onlara yüksek seviyede var. Bu nedenle ideal bir müşteri profilini anlamaları, belirlemeleri ciddi şekilde önemli. Yani burada bulduktan sonra o iş potansiyeli ve oradaki müşteri profilini bulduktan sonra oraya da doğru operasyon yapacak, doğru işleyiş yapacak olan bir oluşum da yapmak lazım. Yani bunu distribütörle de yapabilirsin, kendin de yapabilirsin ama orada iş ortağı olarak kurgun müsaitse distribütör kurmak mantıklı ve makuldür. Ölçülebilir olur, ölçülebilirlik anlamında evet biraz meşakkatli olabilir distribütör ama sürdürülebilirlik anlamında daha değerli bir iş sonuçları çıkarmana fayda sağlar. Bunun yanında da şöyle nasıl bir yöntem izlediğin de önemli. Örnek veriyorum işte sosyal medya kullanımı, yani dijital pazarlama kullanımı, bunu hangi bir alandan yapacak olduğunu da bilmekte fayda var aslında. Şimdi bakıyoruz ki sosyal medya kullanımı ciddi şekilde aslında kolay ulaşılabilirliği destekliyor. Şimdi bugün bir müşteride şunu konuştuk. Söylediğim şey şuydu. Dedim ki ismi Cihan. Cihan'a dedim ki Cihan dedim bak e, bir süre sonra o kadar çok kolay bir şekilde müşteriye ulaşacaksın ki sen buradan oturarak sen e, mahallendeki müşteriye çok kolay bir şekilde evindeki o şeyde kapıyı açma kumandasına bir ekranla çok rahat bir şekilde bugünkü bu haftaki kampanyana ulaştırabileceksin. Yani burada ciddi şekilde kolaylıkla sen müşterilerine, nihai tüketicine ulaşabileceğin alanı yaratabileceksin. Orada sunduğun hizmetin kimlere ulaşmasını istiyorsun ve nasıl ulaşması? Bunu sormak ciddi şekilde şeyde, süreçte doğru şekillenmeye ciddi şekilde fayda sağlıyor. Yani stratejini aslında ürünün ve senin ulaşmak istediğin alana göre bir araya getirmek gerekiyor. Dijital olabilir, dediğimiz gibi bu tekrar söylüyorum, dijital olabilir, sosyal medyadan olabilir, inovatif bir farklılaşma oluşturmuş olabilirsin. Yani e, kişisel iletişim ve ilişki yöntemini çözüyor olabilirsin ve arkasına baktığımızda deneme, tadım yapma, bunu müşteriye adapte etme ve kullanımını öğretme şekliyle de ulaştırıyor olabilirsin. Numune ürünlerle ulaştırıyor olabilirsin. Yani burada e, şey e, hizmetin e, ve ya da malın ya da ürünün hangi adımla nihai tüketicide iz bırakacağını doğru belirlemek önemli. Ciddi şekilde önemli.
Hemen devamında bir soru daha soracağım sana.
Hı hı.
Burada girmek istiyorum araya. Büyük müşteriler biliyorsun KOBİ'ler için daha önemli. Büyük müşterilerden hem yekünde büyük bir fatura kesebiliyor hem daha az enerji harcayabiliyor baktığında. Tahsilat sorunlarıyla karşılaşmıyor.
Ki biliyorsun Türkiye'de ciddi vadeli piyasadan kaynaklı bir tahsilat da ayrı bir sorun. Ve bu satışa da yıkılıyor. Bu aslında başlı başına bir operasyona dönüşüyor bir süre sonra. Çok müşteri varsa.
Evet.
Kurumsal müşteri kanalında özellikle ne yapabilir firmalar? Yani bu girişimcilerin nasıl ulaşabilir büyük kurumsal firmalara? Biraz bu konudan giriş yapabilir miyiz?
Ya Yılmaz, aslında kurumsal tarafta büyük müşteriye ulaşmak aslında çok kolay. Ben şöyle ifade ediyorum. Büyük müşteri büyük geliyor, değil mi de büyük gidiyor. Yani bazen baktığımızda hakikaten e, evet büyük müşteri maliyetli de oluyor. Maliyetli de oluyor. Getirisi hakikaten çok da güzel oluyor. Bir şekilde getiri elde ediyorsun. Örnek vereyim, on şubeli, yirmi şubeli, yüz şubeli bir yerle çalışıyor olabilirsin. Kurumsal anlamda ciddi şekilde vizyonlu olabilir. Ancak bunun gelmesi çok güzel. Bir risk ortamında, herhangi bir e, handikapta abi ciddi şekilde ciddi şekilde şey yapıyor. Sarsıyor, örsüyor, yani örseliyor. Bunun en büyük etkisini biz şeyde pandemide yaşadık. Pandemide yaşadık. Gıda sektöründe bazı firmalar tek kanalla çalıştılar. Hakikaten tek kanalla çalıştılar. Tek kanalla çalışan firmalara birçoğu, özellikle ev dışı tüketimde çalışan firmaların birçoğu ciddi şekilde sekteye uğradı. Evet, bunlar e, büyük firmalarda çalışıyordu. Kurumsal e, alanlarda hizmetler veriyordu. Ciddi şekilde hizmetler veriyordu. Hani operasyon olarak da güçlü yerler. Ancak bir baktın ki e, pandemi diye bir şey çıktı. Kimsenin tecrübesi olmayan bir şey. Herkes pandemiyi tecrübe etmiş olabilir. Yani herkes tecrübe etmez ama yeryüzünde bazı insanlar pandemi dönem dönem tecrübe etmiş olabilir ama pandeminin türünü tecrübe etmek. Yani böyle kapanmaların olduğu, böyle e, insanların birbirine dokunamadığı bir alanda efsane bir bomba patladı. Hakikaten bomba patladı. O yüzden yani kurumsal müşteri, büyük müşteri güzel. Ancak ben bunu şuna benzetiyorum. Bütün yumurtaları sepete koymamak lazım. Onun sepetini ayrı tutmak lazım. Olsun, güzel olmalı. Bazen itibar anlamında, bazen marka değeri anlamında, bazen de karlılık anlamında da hakikaten değer katan, değer yaratan bir alan oluşturuyor. Çok şubeli müşteriye bağlıyorsun, üretim hattı oluşturuyorsun, örnek veriyorum. Üretim bandı oluşturuyorsun. Ama gittiğinde de o üretim bandını, o hizmet alanını, o personel giderini ya da personelin olduğu alanı doldurmak zor olabiliyor. Evet, biz kurumsalı bağlanıldığında riski göze almak lazım. Risk oluştuğunda alternatif bir çözüm yolunun yerini doldurabilecek alana da bakmaya ihtiyaç olabilir.
Tam bu noktada yine hemen devam edeyim.
İşte,
Diyelim ki müşteriyi bulduk.
hı hı.
Bu müşteriyi de tutmak istiyoruz. Yani müşteri ilişkilerini iyi yönetmek istiyoruz. Bu müşteri ilişkilerini iyi yönetmek, iyi, bu müşterileri elimizde tutmak ve sürdürülebilir ilişkiler içerisinde olmanın stratejileri neler? Biraz da bunlardan bahsedersek.
Yani bunu
Aslında o risk, riskleri de ortadan kaldırma noktasında önemli. Yani müşteri edinmek kadar onu korumak da önemli biliyorsun.
kesinlikle. Korumak önemli. Aslında burada iki tane durum var. Etki edebileceğimiz alanlar, etki edemeyeceğimiz alanlar. Etki edebileceğimiz alanları iyi belirlemek lazım. Bunun da iki tane etkeni var. Bir tanesi karlılık, bir tanesi ilişki.
Birebir ilişki, ticari ilişki. Burada karlılığı evet orada bazen açık maliyetleri bile konuşulduğu büyük müşterileri, müşteriler var. Evet, açık maliyetleri bile konuşulduğu alanda şunu yapılabilir. Değere odaklanmaya ihtiyaç olan. Bazen bir müşteri biliyorum ki sadece Ali Taşar olduğu için çalıştığını ben biliyorum. Bunu da bana deklare ediyor. Burada olman senin başarın diye bana bunu hakikaten açık açık söylüyor. Ya bu başarı da şununla alakalı. O ürünü satmakla alakalı değil. O ürünü oraya götürmek karlılıkla alakalı değil. Benim hakikaten güven vermemle alakalı. Orada bireylerin ön plana çıktığı bir iletişim konu, iletişim durumunun oluşması ciddi şekilde önemli. Kişiyle çalışan, kişiyle etki alanı yaratan bir alan oluştuysa burada bazen sadece ticareti değil, merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin, selamünaleyküm, aleykümselam deyip yani hakikaten Türk usulü bir yaklaşımla çay içmeye gidilmeli, kahve içmeye gidilmeli, hal hatır sorulmalı. Yani burada karşı o kurumsal kişiler, evet biz bu firmayla kazanıyoruz, karlı karlı evet elde ediyoruz ama şunu demeli, X bir rakip geldiğinde aynı karlılığı verdiğinde tamam adamın amacı karlılıktı. Ben evet başka rakipten de bunu alabiliyorum karlılığı, hatta daha fazlasını alıyorum. Ya tamam ama yani evet ya biz bu adamlarla muhabbet ediyoruz ya sohbet ediyoruz. Bu adamlar bize başka alanlarımızdan değer katıyor. Yani o adamın orada olması bile, muhabbet etmesi bile hakikaten açıp telefonda ya böyle böyle bir şey var senin yorumun ne olur demesi bile özellikle bizim Türk kültürümüzde ciddi şekilde önemli. Ben işin yaklaşımında bu tarafına bakıyorum ve bu tarafı çok ciddi şekilde tecrübe edindim. Hem kültürümden hem kendi kültürümden dolayı hem bulunduğum işletme kültüründen dolayı ve Türk kültüründe bu tarz iletişimlere yakın olduğu için ben birebir samimi ilişkileri değerli buluyorum. Hele özellikle kurumsal alanda işletme sadece dip toplamda karlılık bakmıyorsa bu ilişkilerin önemi ciddi şekilde yüksek.
Aslında burada biraz fiyatlandırma stratejilerine de girebiliriz. Ürünü tutundurma ile fiyatlandırma stratejilerini nasıl belirlememiz lazım? Aslında çok fazla rakip var. Elimizde ürünler de var. Ne yapmamız lazım? Çok da seçenek yok aslında. Ufak KOBİ'lerde, girişimlerde genelde çoğunlukla bir ürün ya da iki ürünle başlıyorlar. Yani çok seçenek yok. Müşteriye farklı segment gruplarında ürünler sunamıyor. Ürün ya da hizmetler sunamıyor. Çoğunlukla tek segmentten sunuş yapıyor. Sence bu tarz bir operasyonda, yani tek segmentli bir ürün stratejisinde, fiyatlandırma stratejisinde ne yapması lazım? Çünkü her şey ilişkiyle de yürümüyor. Biraz böyle bir problem de var girişimcilik kanalında. Evet, dediğin tipte müşterilerle halen çalışıyorum. on beş yıldır o şekilde artık hani düğünlerine gitmişiz. Tamam, aynen arkadaş olmuş yani. Tamamen öyle profilde müşterilerim de var ama bununla da gitmiyor. Sadece bununla da ilerlemiyor bir girişim. O yüzden hani bunun dışında fiyatlandırma stratejileriyle de ilgili ne önerirsin?
Vallahi Yılmaz, fiyatlandırma çok tehlikeli bir şey. Ortada bir hizmet ve bir ürün var ve bunun doğru değerini belirlemek o müşteri ya da tüketici profilini iyi bilmekten geçtiğini düşünüyorum. Bu mal veya hizmete bedel ödeyecek kişi ya da kişiler, grup, toplum ne kadar bedel ödemeye hazır?
Bunu ciddi şekilde araştırmalı, analiz etmeli, anket yapmalı, soru sormalı. Oradaki ederi doğru bilmek lazım. O fiyat bazen ürünü değersiz de kılabiliyor ya da çok pahalı da konumuna düşürebiliyor. O yüzden hizmeti veya ürünü almaya razı olan profilin iyi analiz edilmesi gerekiyor. Yani bir, bir parfümün ya da örnek veriyorum bir elmanın ya da bir butik bir işin aslında herkese hitap etmeyeceği bir alan olabilir. Çünkü özellikle butik diyoruz ki, özellikle girişim diyoruz ki bir ihtiyaç, bir alan, niş bir alan belirlenmiş ki biz orada ya da girişimci orada o profile odaklanmaya çalışıyor. Yani benim hitap ettiğim alandaki kişiler bu ürüne, bu ederi ödemeye razı. Okey, bu ürüne bu ederi ödeyecek ama o ürüne daha büyük bedel ödemeyi istiyoruz. Yani daha karlı satmak istiyoruz. Bu da mümkün, satmalıyız. Ama o daha karlı olan kısımda artı bir sekme açıp artı bir değer yaratıp fiyatını öyle arttırmalıyız. Ya da fiyatını <laughs> düşürmemiz gerekiyorsa da öyle düşürmeliyiz. Belki girişime girdik, hizmeti sunduk ya da ürünü sunduk. Tek ürün. Belki tek ürün değil, aynı ürünü üçe böleceğiz belki. Aynı profilde, aynı segmentteki bir, iki, üç basamaklı ya da bir, iki, üç sekmede bir tüketici profilimiz var. O profili, o profilin ödeyecek olduğu değeri analiz etmeli, ölçmeli, soru sormalı ya da anket, anket yapmalı. Bu adımlarla sahaya ya da tüketicinin karşısına çıkmalıyız.
Yavaş yavaş sona doğru geliyorum sorularımda. Peki satış ekibi ne zaman kurmaya karar vermeli? Satış ekibini oluşturacak ihtiyaç ne sence bir girişimde? Bunu bir ayrıca değerlendirmek istiyorum. Satış ekibinden önce mesela pazarlamaya da girmedik. Pazarlama ve satıştan da biraz bahsedebiliriz. Pazarlamayı önceden mi başlaması lazım satış ekibi kurmadan önce ya da bir girişimci pazarlamaya hangi noktada dahil olması lazım? Neler yapması lazım? Bunlarla da ilgili fikirlerini alırsam sevinirim.
Ya satışla pazarlama aslında Türkiye'de bir arada kullanılan bir tabir ama birbirinden çok ayrışan bir alan. Pazarlama dediğimizde aslında kişinin kendisinde farkındalık yaratma, farklı, farklılık yaratma, ihtiyaç yaratma ve ihtiyacın farkına vardırmaya giden bir alan pazarlama. Satış da takas, çok net bir şekilde takas. O yüzden alma verme dengesi. Pazarlama tarafından etkilenen ya da sunum yapılan insanlar satın alma tarafına geçecekler. Eğer pazara yeni çıkan bu ürün, evet yeni bir girişimcilik, yeni bir butik ürün pazara çıkıyor. Ancak bunu kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor. Evet, çok güzel bir ürün ya da çok güzel bir hizmet var ama kimse bilmiyor. Bunu benim tarafımda yeni bir girişimci ise, yeni bir alansa satış alanını belirleyip önce pazarlamasını yapmaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Pazarlamadan sonra o ürüne ulaşılmak iste-, istenildikten sonra çok kolay şekilde ulaşılabileceğini düşünüyorum. O yüzden pazarlamayla satışı ciddi şekilde ayrı tutmamız lazım. Örnek veriyorum, bir çocuk ürünü ya da bir bayan ürünü duyur-, duyurulmadıktan sonra satmaya çalışmamız, hele ki bu se-, bu zaman dilimi içerisinde, bu teknolojinin içerisinde hüsran olabilir. Evet, bazen öyle bir sizin, e, girişimcinin müşteri profili vardır ki pazarlamaya bile ihtiyaç yok. Zaten müşteri profili düzenli olarak oraya gidiyordur. Bunu ayrı tutuyorum. Bu hazır bir konfor alanı. Ben yeni, yeni girilmiş ve tamamına, örnek veriyorum, ülkenin ya da başka bir şehrin tamamına duyurulması gereken bir alandan bahsettiğimde pazarlama öncelikli. Kişiler sonrasında satış tarafında almaya gittiğinde de satışla pazarlamanın entegre olup reyonda, noktada o malı ya da hizmeti alabilecek alanı bulmalı. Satış ekibi ne zaman kurulmalı? Aslında bu biraz da ürünün ya da hizmetin, giriş, girişimin şeyiyle alakalı, nasıl diyeyim, e, niteliğiyle alakalı. Satış ekibi, yani pazarlama çıktı, satışı hemen gündeme gelecekse pazarlamayla satış bir arada olup ve ekibin hemen kurulması gerekir ki örnek vereyim, bakkala gitti, markete gittiğinde televizyonda duydu, akşam babasıyla bir çocuk alışverişe gitti ya da hanımefendi alışverişe gitti, beyefendi alışverişe gitti, o ürünü görmek isteyecek. Bu kadar hızlı bir sektördeysen, ancak bir ev satıyorsan ya da daha gayrimenkul tarzında, yatırım tarzında bir işlem yapıyorsan bu zaten şeydir, biraz daha konfor alanı oluşturacağı için önce pazarlamaya ihtiyaç olup sonrasında satış tarafı ekibi kurulabilir. Nasıl kurulmalı sorusunun karşısına da yani doğru ekip, e, hakikaten ürüne, hizmete inanan, bu ürünle, bu hizmetle hakikaten e, yol alabilecek olan kişilerle kurulmalı. Bence ekip işi, işin e, kritik, kritik noktası, hele girişimciler için çok kritik bir nokta. Eğer doğru anlatılmazsa ya da doğru kişilere anlatılmazsa ya da doğru şekilde anlatılmazsa ciddi şekilde ters etki yapıp ikinci bir diyalog dahi, düşünme dahi gerektirmeden aman da neymiş yani olmasa da olur denilebilir. O yüzden doğru bir doğru ekibin kurulup kurulduktan sonra doğru eğitilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ürünün ve hizmetin doğru şekilde bazen deneyimlenmesi, bazen tecrübe edilmesi, eğer tüketim ürünü ise tükettirilmesi, deneyim yaratılması ciddi şekilde önemli.
Son olarak açıklamak istediklerim varsa Ali, senden ayrıca dinlemek isterim.
Tamam.
Hani ifade etmek istediğin satışa yönelik, girişimciye yönelik kelimeler varsa bunları da duymak isterim. Katılım için çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sadece şunu söylemek isterim. E, girişimcilerde bu sürecin stresli olma ihtimali yüksek. Çünkü sen pazara bir şey çıkarmışsın, e, yeni bir şey çıkartıyorsun. Akıbetini bilmiyorsun. İlk defa bir şey çıkartıyorsun ve e, bunu bunun handikaplarını görecek ya da negatif taraflarını görecek. O yüzden her iki tarafta da her iki duygu ve düşüncelere hazırlıklı olup e, inandığı yolda yürümesini bir şekilde kıymetli buluyorum. İnanmış ki o yola çıkmış, o yolda da kalıp, süreçte kalıp dolu dolu yaşamasının ona faydalı olacağını düşünüyorum.
Ben de en yakın zamanda satış eğitimi almasını öneriyorum. Çünkü bu işleri deneyimleyerek yaptığında oldukça yorucu oluyor az önce bahsettiğin süreçlerde. Ben kendi tarafımdan biliyorum. Çoğu şeyi hani Amerika'yı tekrar tekrar keşfediyorsun. Aslında ortada olan çok basit bir süreç varken sen sürekli müşterilerde yanılarak, fiyatlamada yanılarak, teklif verirken yanılarak, hani bir birçok şeyde yanılarak öyle öğreniyorsun. O yüzden iyi bir satış eğitimini ben öncelikli olarak öneririm. Tabii satıştan gelmiyorsa. Çoğu zaman girişimciler daha çok teknik adamlar oluyor. Yeni startup kuran insanlar. O yüzden onların daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben de böyle kapat kapatmış olayım. Çok teşekkür ederim katkıların, desteğin için. İnşallah yeni bir bölümde daha görüşmek üzere.
Ben de sana
Sağ olasın.
İnşallah teşekkür ederim. Çok sağ ol.